Hello. <laughs> Arkadaşlarım hello. Doğum günü vloguma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben duşumu da aldım. Bugün annemle gittik. Bugün daha doğrusu ilk başta Yiğit'le bir tane hocamızla buluştuk. Ondan sonra annemle birazcık alışveriş yaptık. Doğum günümde giyeceğim şeyi seçtim. Bu doğum günüm için aşırı heyecanlıyım. Yani çok güzel şeylerin olacağını düşünüyorum. Benim için çok farklı bir doğum günü çünkü bu. İyi hissediyorum açıkçası. Bu doğum günümde gerçekten çok iyi hissediyorum. Bu benim için çok önemli bir şeydi. O yüzden bu vlogu da başlatmak istedim. Çünkü tahmin ettiğim bazı planlamalar gerçekleşecek kesin bu vlogda. Yarın okulda dahil olmak üzere. O yüzden dedim ki bunu hemen size çekeyim. Şimdi ben duşumu falan aldım. Ondan sonra saçımda da bu var. <laughs> Saatlerimiz kaç? Saatlerimiz 7.30. Bakın ekranıma. <laughs> Kılıfıma bakın asıl arkadaşlar. Artık iPad kızı oldum. Kalemim eksik hala. Neyse dediğim gibi işte şimdi makyajın üstünden geçiyorum birazcık. Yiğit gelecek oturmaya. O ablam da işte ofisten geliyor o sırada. O kadar. Bu videoyu da hemen bugünden başlatmak istedim. Bakalım tam 00.00'da <laughs> tabletten kayıt alacağım. O sırada mesajı çünkü beraber okuruz yüksek ihtimalle. O yüzden de şimdi de video falan çekeceğim. Birazcık bir şeyler çekeceğim. Sizlere aldığım bir şeyler vardı. Onları gösterdim. O yüzden de vlog başlatmak istedim. Bu videonun girişi de bu şekilde olsun. Sonra girişler yarım yamalak kalıyor çünkü. Öyle. O zaman artık hazırsak tam 21 yaş birthday vlog burada.
Yes!
<laughs> O zaman hadi artık yeni yaşım bana da kutlu olsun, mutlu olsun. Bol bol şanslı bir yaş diliyorum kendime. Bakalım tüm doğum günü kutlu doğum haftası gibi bir şey olacak. O yüzden hep beraber benimlesiniz. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi ablamın aldığını gösteriyorum. Normalde hepsini böyle göstermiyorum ama bu çok güzel. Kendisi şu an odada duyuyor beni. Şuna bakın. Kocaman. Harry Potter aşığı olarak buna çok dibim düştü. Şuna bakın. Kocaman ama altı çok güzel. Direkt kırmızı. Ben bu dönem böyle bir istiyordum zaten. Bir de bunda burasında Hogwarts şeyi var. Bakar mısınız? Duygusal bir top oldum. Bu çok hoşuma gitti ama. Tekrardan Sayım'a buradan teşekkür ediyorum. Kırmızıların da bir ojelerime de uydu. Tırnakları bu arada cumartesi günü değiştirmeye gideceğiz. Tamam. Biz de milyon kere dilek diliyorum. Dilek dilemek ister misin? Mumu o yüzden yaktım.
Ne için?
Yine dilek diliyorum. Mumu o yüzden yaktım. Dilek dilemek istiyor musun? Arkadaşlar Yiğit içeride sohbet ediyor. Biz pastayı normalde üfledim. Ama şimdi tekrar dilek dilemek için <laughs> tekrar yaktım. Tamam hadi önce.
Dileğimin olduğunu çok iyi biliyorsun.
Evet hadi önce sen dile tamam.
<clears throat> Tamam diledim.
Hadi bakalım. Şimdi de kendim için yaktım bir kere daha. Arkadaşlar şuna bakın. Melisa ablaya buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Biz erken bir birthday kutlaması gerçekleştirdik. Pastam Kendall Jenner'ın pastasının aynısı oldu. Şimdi herkes bunu yemek için beni bekliyor ama ben saatlerce <laughs> fotoğraf ve video çekiyorum. Neyse şimdi artık serbest, herkes şey yapabilir. Yiyebilir. Arkadaşlar son 2 dakika. Ay, kameramı açtım yanlışlıkla ya gösterirken. Arkadaşlar son 2 dakika. Aşırı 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 heyecanlıyım ya. Tabletten çekiyorum şu anda. Aslında şu an saatlerimiz direkt 12. Ben bilerek telefon sesini açacağım ama ekranı göstermeyeceğim. Şu an şey istiyorum. Şu anda başladılar. <laughs> Doğum günüm bu sene gerçekten yani çok iyi bir doğum günüm olacak bence. Bunu iliklerime kadar hissedebiliyorum. Dolayısıyla bunun sebebi bu. Mutluyum. Yani mutluyum. İnşallah çok şükür hep de böyle olur. Aa, bunların hepsinin tek tek bana gelmesi gerekiyordu. Hiçbirinin bildirimi gelmedi. Ben telefonun sesini açtım ama WhatsApp'ım sıkıntılı olduğu için bildirim gelmedi. Şimdi hepsini okuyorum. Anladığım için kızmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü mesajlarınızı okurken ağlıyorum. <laughs> Geldi geldi. Arkadaşlar biz Befo'yla dışarıda konuşurken İlayda ve Befo bir şey yerlemiş.
Doğum günü çocuğu.
Bunlar bana gizlice Lotuslu.
Merhaba arkadaşlar.
Gizlice olmadı ama gördü beni bu.
Evet. Bir de bana diyor ki İlayda pasta mı alıyor?
Sen ne bekliyorsun? Sen ne bekliyorsun?
Hayır mı diyeyim?
Bir önceki doğum gününde yaptığımız tüm hediyelerini öğrenmiştin bizden gizli.
İlayda kahve alıyor mu kendine?
O yüzden konuşmaya hakkın yok.
Evet. Evet bu arada. En azından.
Tek senin var konuşuyor. İlayda hiçbir şey almamış bizde.
Ben masum ama beni gördü.
Arkadaşlar Lotus'ta benim en sevdiğim espresso. O yüzden bunu aldım.
En sevdiğim.
En sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Götürdü böyle yapıyorum.
Dedi ki çikolata varsa alacağım. O da var dedi.
Var dedi.
Var dedi.
Bak doğum günü yapmışsın, çok beğendim.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi bunu yiyeceğiz.
Ayça'ya özel. Hazırlandık.
Yiyeceğiz diye bunları da aldım.
Befo çakmağını tut, ben dilek dileyeceğim.
Evet.
Hadi.
Hadi bismillah.
Hadi.
Hazır mıyız?
Doğdun Ayça yakıyormuşum şimdi Ayça'yı.
Envanter doldu.
Bir de pembe.
Evet.
Görsünler diye pembe kapladım. 50 tane dilek dilerim ama.
Evet, nereden bildin? <laughs>
Doğum günün kutlu olsun Ayça.
Hadi sarılalım.
Herkes yorumlarda Ayça'nın doğum gününü kutlasın.
Olsun.
Evet. Doğum gününü kutlamayanları engelleyeceğim.
Evet.
Evet.
<laughs>
Ayça'nın hesabıyla.
Herkes maç maç kutlamayanlar.
Delireceğim. Hadi şimdi sarılalım.
Arkadaşlar. Normalde hediyelerimi ben bu şekilde paylaşmam ama çok güzel şeyler var. O yüzden şimdi böyle göstereceğim. Bir de Elisa Kuş'un bana çiçek sepetinden hediye yollamış. O kadar güzel bir şey yazmış ki kalbim böyle çağlayan, ben okuldaydım. O yüzden şimdi de onu göstereceğim. Evet, Befo'nun ve İlayda'nın aldıklarını hemen size göstereceğim. Saçlarım biraz elektriklendi gibi geldi. Ama bunları çok hızlı yapmam gerekiyor. Çünkü aynı zamanda size bunu gösterdikten sonra saat 6.30, yüksek ihtimalle 7.30 gibi falan çıkacağım. Tamam. Bir şeyler atıştıracağım. Çünkü çok açım. Bayılacağım yoksa. Çok trafik vardı. Hemen hazırlanıp kendi doğum günüme gitmem lazım. İlk olarak İlayda'nın şuna bakın. <laughs> Ben yani aşk kuşko. Baksana şuna. Artık hep böyle yazacağız. İlayda'nın. <laughs> Şuna bakın artık her şeyimi bunu da içeceğim. Bunu başucuma koyacağım. Bunu normalde bu arada Befo'da, İlayda'da onlar almasa benim alacağım şeyleri almışlar. Yani gerçekten hani bunu alsam mı diye, çünkü ben bunu düşündüm. Sonra gittim ayıcıklı bardağı aldım. Ama artık bu. <laughs> Befo'nun aldığı şu klavye. Pembe bir klavyem var artık. Açtık. Şuna bakar mısınız? Oyuncak klavyeye benziyor biliyor musunuz? Tuşları o kadar yumuşak ki. Befo'nun linkini verir size. Bunu hatta kendisi de denemiş değil benden önce. Sadece işte şimdi bu yani şu şekilde olacak. Bildiğiniz işte bilgisayar gibi. Şuna değineceğim tablete. İnşallah olur. Befo'da bir sıkıntı çıkmamış. Bende de bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Özellikle çünkü pembeyi seçtim. Daha da böyle tatlış dursun diye. İlayda'nın Barbie'si. <laughs> İlayda ile bizim bunu bana söyleyince ben dedim ki oha dedim, bunu nasıl hatırlıyorsun? Ondan sonra bu Barbie nereden çıktı arkadaşlar biliyor musunuz? Feride'nin bir videosu vardı. Sıla'ya hatta şey yaptı işte Barbie bebek şeyleriyle bir videosu vardı. O zaman işte İlayda ile biz konuşurken ben küçükken Barbie sevmiyordum. Şöyle sevmiyordum. Monster High'cıydım çünkü. İlayda'ya da dedim ki o zamanlarda açacak yeri bulamadım. Benim dedim hiç Barbie'm yok ama dedim bu Barbie bebek evini o kadar çok istiyorum ki. Yani büyüdükçe ben Barbie sevmeye başladım aslında. O yüzden hani İlayda'ya da demiştim ki o zamanlar demişim. İlayda'ya da demişim ki hani böyle bir Barbie'm olsa çok mutlu olurum. O da bunu hatırlamış ve bana Barbie almış. O yüzden ve bugün kızlar tesadüfi bir şekilde pembe pembe yapmış her şeylerini. O yüzden bayıldım. <laughs> Şimdi hemen ama artık koşup hazırlanmam gerekiyor. Ama hazırlanma kısmını sizinle yapamayacağım. Sizinle yapacağım ama YouTube'da değil. O yüzden çıkanzi. Enis hoşuma da buradan selamlar. Aşkım balım.
Oh, çok güzel kokuyor. Keşke, keşke, keşke yanımda olsaydı. Ama Çanakkale'ye gideceğiz. Vlogla beraber götüreceğim ki yeter ki Enise'nin yanına gidelim, Enise'yi alalım ve gelelim. <laughs> Arkadaşlar annem saçımı yapıyor. Bir tane saç buldum Instagram'da.
Saç modeli.
Saç modeli, saç değil. <laughs> Saç modeli buldum. Şimdi onu yapıyor. Ben size öyle göstereceğim. Bu efekte bayılıyorum. O yüzden bunu da çekmek istedim. Normalde kamerayı açacaktım. Ama şimdi buradayız. Anne baksana ekrana. <laughs>
Uçanlar ne?
Sünger Bob'un yanında bir şey vardı. Adını unuttum.
Ha.
Böyle pembeli pembeli. O. Öyle işte. Hazırlandım. Hazırlanma videosunu size çektim. Ama ufak bir Reels gibi bir şey daha yapıyorum. Ondan sonra sizin olacak. Balişkolarım, ben hazırım. Tatam. Simlendim. Rujumu da değiştirdim. Sadece dediğim gibi. Şimdi hangi çantayı alacağımı bilmiyorum. Onu ayarlıyorum. Ondan sonra video. Hello. Ben artık videoyu bitirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten doğum günüm içinden geçti. <laughs> Ama videoyu birazcık beklettim çünkü sonrasında da kutladığımız zamanlar oldu. Aleyna ile mesela kutladığımız kısmını çekemedim sizlere. Unuttum. O gün çekilen bazı fotoğraflar da kayıp zaten. O yüzden koyamıyorum da buraya. <laughs> Ama benim için çok özel ve çok güzel bir doğum günüydü. Yani geçirdiklerim arasında en güzeli bu olabilir. Yeni yaşım bana her şey çok fazla pozitif ve enerji katarak geldi bu dönem. Bu yüzden çok mutluyum. Çok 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 güzel şeyler oluyor. Olmaya da devam edecek. O yüzden tek söyleyebileceğim bu vlog böyle bir anı olarak benim YouTube'umda burada kalmasını istediğim için her böyle köşe köşe kısa kısa birleştirerek çektim. Sonrasında baktığımda ya falan demek için yani. O yüzden mutlu mutlu izlemek için hepimizi bu videoyu çektim. Herkese çok teşekkür ederim yanımda olan. O yüzden öyle artık videoyu kapatmam gerektiğini düşündüm. Ben vizeye çalışıyorum. 2 dakikada rujumu sürdüm geldim. <laughs> Vize haftasındayız. O yüzden de bu video daha da artsın istemedim. Zaten kısa ve tatlı bir video olacağını biliyordum. O yüzden de hemen çekip atmak istedim. Daha doğrusu editleyip atmak istedim. Çekilmişti zaten videolar. Her yaş yeni bir güzellik getiriyor. Buna eminim. Ama içimdeki hissiyatla bu doğum günüme girmem, ya her şey çok başkaydı. Ve çok güzeldi.
Tüm her şeyi gerçekten iliklerime kadar hissettiğim bir doğum günü oldu. O yüzden o kadar mutluyum ve o kadar şükrediyorum ki her şey için. Yani yaşanan veya yaşadığım her şey için. Çok mutluyum. Nazarlar değmesin inşallah. <laughs> O yüzden şimdilik sizleri öpüyorum. Ayça kaçıyor. Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Çok güzel haberlerle karşınıza geleceğim. Görüşmek üzere.